Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle Jerry and Harry oynuyoruz arkadaşlar.
Sen değil Erol.
Herobrine Chamber oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Osman var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar Osman bunda pro valla. Çok iyi.
Daha demin 6, daha demin 7 farkla birinci oldum. Aa, bu tane kimseye vermem, yes.
Evet tamam hiç. Tamam. Arkadaşlar bir 5 like gelirse çok memnun olurum. Şöyle Allah.
Benim bunda fark. Allah. Aa.
Kanka azıcık sessiz ol.
Tamam. Nereden?
Arkadaşlar arkadan annemin sesi geliyorsa çok özür dilerim. Kanka ne yapıyorsun? Ha 30 lan.
30.
Kanka kusura bakma sana.
30 değil. Kanka iyi. Kim?
Team yok kanka, target.
Kanka Allah'ını seviyorsan çünkü. Allah'ını seviyorsan.
Ah! Oha, lagdan geri attı.
Aa. Oğlum vurma lan.
Kanka bağırma bana bak, dayağı yersin.
Timiz.
Bu arada kanka sen bu uç.
Ya vurma vurma.
Sen bu uç.
Sen kimsin lan beni uçuracaksın?
Aa düştü.
Keşke
Helal olsun. Şimdi ne yapıyoruz?
fırın. Cici. Abi nasıl birinci olamam?
Evet arkadaşlar.
Kanka kusura bak.
Ana.
Kanka kusura bakma. Ah! Ah Allah belanı. Mehmet niye onu yaptın bana? Abi inşallah parkur çıkar da bitersiniz.
Abim pro. Kanka ne?
Jungle. Aa!
Lan sen kırdın ben de kırdım kanka ya.
Jungle.
Neyse. Oha. ASD ASD. <laughs> Kanka bunu kim çözecek ya? Boşver bunu.
Kanka bir de 515 çıkalım.
Bu ne?
Söylemem.
Kanka ayıp ediyorum bak. Git lan.
Ayıp ediyorum, beni kaybediyor.
Kanka sana vurmayacağım.
Git lan. Git lan. Git lan peşimden. Gidin lan.
Ay.
Hiçbiriniz.
Ay. Kanka ben kendi base'ime çekiliyorum. Ama ilk sana target atacağım.
Lan. Uza.
Ne oluyor? A TNT.
Öl. Ah.
Aa kaçamadım. Her neyse.
Join lab. Join to the lab. GG.
İşte oldu.
Hey hey ho. Double double G. Hey hey ho.
Tamam,
Jump to the love, jump to the love, jump to the love. Tamam.
Aşağı mı atlıyoruz lan, ne yapıyoruz anlamadım.
Tamam. Kanka bak burada şey.
Oy.
Burada altımız kazılıyor.
Ha tamam kanka, sağ ol.
Ah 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 ah.
Ay düştüm ya. Osman arkadaşlar dediğim gibi pro.
Şu Bay Kurabiye GG. Yes be, Bay Kurabiye GG. Aa bokunu yediğimden şey yapma.
Kanka sana target atmıyor mu?
Bayan Kurabiye'nin sevgilisini öldürdün diye. Sen Bayan Kurabiye'yi nasıl öldürürsün? Ya ne oğlum ya, şerefsizsin lan. Şerefsizsin.
Lan sus. Mal. Sus Allah Allah.
Tamam kırdım cici.
Bak kanka bir daha videomu almam, adam akıllı konuş.
Tamam kanka.
Allah Allah.
Kanka sen yanlışını kırdın biliyorsun değil mi?
Oo, bitti.
Bitti mi?
Abi ben kaçıncıyım? Oha, en sonuncu muyum ben?
Ah. Ah.
O kadar mı kötüyüm lan?
Evet.
Arkadaşlar ben bu oyunda çok kötüyüm. Dediğim gibi.
Kanka taglar koysana buraya.
Koyarız kanka.
Ya!
Abin çıktı, abin çıktı, abin çıktı.
Vurma bana.
Sen kanka neredesin? Gördüm seni.
Vurma bana, vururum sana. Smoking evde falan. Ya neye vuruyorsun? Gerizekalı mısın sen? Mal! Mal!
Bak Osman yemin ederim ha. Gerizekalı. Sus, benim videomda öyle yapma.
Tamam.
Oğlum bak. Kanka şunu böldür kanka. 1v1 kalalım. Of. Come on bitch. Come on.
Tamam. Kanka Emrecan Şov.
Come on. Come on.
Emrecan Show. Double double G.
Lan vurmayın.
Ya niye vuruyorsun? Mal mısın?
Abim pro. Abim pro. Abim yine aldı. Evet. Birinciliğe doğru çıkıyoruz. Evet evet evet.
Sen mi?
Evet kanka kaçıncıyım ben? Herkes 11 şey almış. Ben de 10. Ne yapayım yani? Hadi lan bir bulamadınız.
Diamond yok ki.
Siyah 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 siyah.
Ah.
Yapma. Heh, tamam. Oh, come on. Arkadaşlar bunda F5 yapın. Yani F5'e daha güzel oluyor bence bana göre. Lacivert.
Aynen F5 güzel oldu.
Kim gelecek?
Abi ya bir kere parkur çıksın ya.
Ha aynen, parkur çıkmadı hiç.
Kanka bunda F5 olmuyor.
Arkadaşlar parkurda Osman dediğim gibi bu oyunun prosu olacak ha. Dün hatta
Abi sonuncu olmam. Sonuncu olmam ben. Hayır sonuncu olmam.
Buğra abiyle falan oynadı şey.
Hatta dün canlı yayına çıktık beyler.
Aynen. Ya neyse reklam yapma da.
Aynen. Reklam yap.
Yani dün buradaydı yani.
Abi 3 tane şey yan yana çıktı. Uyuz oldum.
Kanka nerede? Ha. Dur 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 dur.
Mecbure gelmeyin.
Aynen benim base'ime gelmeyin abi, gidin ya.
Abi ama Allah. Ama böyle kızları leş gibi uyuz oluyorum abi. Abi sonuncu olmam ben ya. Şu parkur abi.
Ana.
Abi son bir puan ihtiyacım var ya.
Ananı sana Allah Allah Allah. Kanka ya orada düştüm. Uyuz oldum kendime.
Kanka bundan sonra Green PvP ile video çeker miyiz?
İnşallah kanka. Kanka target atma bak.
Ah! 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 Kaç. Kanka özür. Ah!
Sen kimi kesin sanıyorsun?
Ah!
Hop.
Evet ben şey, abi.
Evet arkadaşlar, ikinci olduk. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Osman'a da geldiği için çok teşekkürler.
Şey,
Hoşçakalın. Bay bay da kanka.
bye bye.